Onur kardeşimin tekrardan ellerine sağlık. Valla kendisi can kurtaran gibi, inanın ki solak çalamadığımız için bizi bu dertten kurtarıyor. Fırsat buldukça gelecek Onur kardeşim yeni gelen bağlamaları, solak bağlamaları icra edecek, sizlerle paylaşacak, tanıtmış olacak. Bağlama hakkında daha fazla detay bilgi almak için, sipariş vermek için WhatsApp hattımızdan ya da ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun altında açıklama bölümünde detaylar var. Hiç uzatmıyorum. Ben bu videoda dış ses olarak <laughs> görevlendirildim. Şimdi söz Onur kardeşimde.
Merhabalar arkadaşlar. Hocamın da dediği gibi solak bağlamaları ben tanıtacağım. Gene elimde bir solak bağlama var. Tekne ağacı maun, sap ağacı akgürgen, kapak ağacı ladin. Tekne ölçüsü 42,5 arkadaşlar. Burguları da gürgen bu arada.
42,5, çok özür dilerim, araya giriyorum. Evet, 42,5 tekne.
Evet.
Bu bağlamayı hem la hem de si'de çok uygun bir şekilde kullanabilirsiniz. Do da çeker ama bir tık böyle sert olabilir. Ama özellikle solak olarak böyle la bir bağlama istiyorum diyenler için bence ideal olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Tekne ölçüsü büyük olduğu için.
Şimdi devam edebilirsin.
Tabii ki.
<laughs> Eyvallah.
Burada eşik altı var. Normal aşağıda bir normal ses kafesi, yukarıda açılır kapanır bir ses kafesi var. Bağlama bu şekilde arkadaşlar. Murat hocama zaten ulaşabilirsiniz gerekli bilgiler için, fiyat için,
Aynen. Ben zaten kontrollerini de bizzat kendim yapacağım. Her ne kadar çalamasam da eşik paylarına, işte perdelere bakıp o şekilde göndereceğim.
perdelere.
Tekrardan Onur kardeşimin ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Yeni bağlamalarda görüşmek dileğiyle diyoruz.
Görüşmek dileğiyle diyelim.